Selamlar arkadaşlar. Şu an Mejiro istasyonunun çıkışındayız. Yamanote'nin yani çok da ünlü olmayan bir istasyonu ama Japonya'daki, daha doğrusu Tokyo'da bulunan Yamanote hatlarının bütün istasyonlarında tek tek inip gezerken böyle sizlere video çekip etrafı tanıttığım, sohbet muhabbet ettiğimiz, belli bir konunun olduğu ya da olmadığı içeriklerden bahsettiğim güzel bir video serisi hazırlamak istiyorum. Şu an DJI ile ilk defa dışarıda çekim yapıyorum arkadaşlar. Görüntü kalitesi, ses vesaire nasıldır hiç bilmiyorum. Umarım sizlere güzel bir şekilde yansıyordur. Ben aşağıda küçük monitörden baktığım zaman güzel görünüyor gibi ama şu an ara sokaklara girdik. Her zaman olduğu gibi yine böyle insanların yaşadığı ara mahalleleri, sokakları, caddeleri falan gösterip sohbet, muhabbet ederken etrafı gezip gördüğümüz, bilgilendiğimiz, bilgilenmeye çalıştığımız güzel bir içerik hazırlayıp haftayı sonlandırmaya çalışacağım. Bizim gezip gördüğümüz, dolaştığımız her videoda olduğu gibi önemli olan ara sokakları göstermek, İnsanların nerelerde, ne tarz yerlerde, nasıl hayatları olduğunu sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Umarım kamera açısı, genişliği vesaire bayağı iyidir. Ve şu an içinde bulunduğumuz semt oldukça eski bir semt gibi ve ayrıyetten zengin bir semte benziyor arkadaşlar. Neden diyecek olursanız çok kalabalık değil. Evlerin zaten 2-3 katlı vesaire olduğunu da görebiliyorsunuz. Ama nedense ara sokakta çok fazla insan var. Diğer gittiğimiz böyle Tokyo'nun ara sokaklarına, caddelerine, yollarıyla kıyaslayacak olursanız düşündüğümden çok daha fazla insan var. Şuradan şöyle biz yolumuza devam edelim. Umarım kameranın görüntüsü falan stabildir ya da arada insanların yaşadığı yine bölgeler olduğu için çok fazla böyle yüksek sesle bağırıp da rahatsızlık vermek de istemiyorum. Çok güzel, çok temiz, mis gibi görünen ara sokaklarla günümüzü gün ediyoruz. Geçen videoda bahsettiğim gibi şu an Japonya'da yaz tatili olduğundan dolayı benim iş yerimde senenin en yoğun dönemini yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden haftada bir gün tatil oluyor olmuyor, bazen iki gün oluyor vesaire ama o tatil günlerinde de böyle dışarı çıkıp video çekemiyorum, yağmur yağıyor vesaire derken hem fiziksel hem de mental bir yorgunluk olduğundan dolayı şu sıralar kanalı biraz boşladım gibi oldu. Kusura bakmayın, o yüzden yapabileceğim bir şey yok ama dediğim gibi benim YouTube hiçbir zaman hayatımın ön planında yer almadı. O yüzden böyle sizlere fırsat buldukça da video çekmeye çalışıyorum. Bu kalabalık dönem, yoğun dönem, yorgun olacağım kısım Eylül'ün 13'üne kadar sürecek. Ondan sonra bizim takvim biraz daha rahatlıyor. Artık vallahi şu dönem bitse de ben de kendi kafamı dinleyebilsem şöyle bir hafta falan kafa tatili alıp sağa sola gidip gezip dolaşmak istiyorum sırt çantamla birlikte ama umarım düşündüğüm şeyi yapabilirim. Gidersek tabii ki her zaman olduğu gibi vlog videosunu da sizlere çekerim ama şu an bu olay sadece istekten ibaret tabii ki. Gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Ayrıca bu videoyu DJI Osmo Pocket 3 ile yapıyorum. İlk defa çekim yapıyoruz dışarıda. Daha önceki videoyu evde çekmiştik. GoPro ile kıyaslayacak olursam görüntü kalitesi, sabitliği, kullanım kolaylığı ve ürünlerin kalitesi vesaireyi düşünecek olursanız acayip iyi diyebilirim o konuda. Çok iyi, kaliteli bir çekim yapıyor. O yüzden gerçekten hani GoPro kullanım kolaylığı konusunda DJI'nin yanından bile geçemez arkadaşlar. Önümüzde kocaman devasa bir apartman var. Şu an ara sokaklardayız ama Ne tarafa gitmemiz gerektiğiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Bu tarz durumlarda ben genelde hep sol tarafa gitmeyi tercih ederim ama neyse, yollanalım bakalım. Hava da şu bir haftadır falan bayağı bozuk çünkü neden diyecek olursanız geçtiğimiz hafta tayfun mayfun muhabbetleri olmuştu burada. Acayip güçlü bir tayfun geliyordu. Allah'tan Tokyo merkeze vurmadı da biz de rahat ettik. İşlerim tabii ki kapanmadı arkadaşlar. Tayfun olduğundan dolayı işlerini kapatma gibi bir durum olmadı ama aşırı kuvvetli, şiddetli yağmur, rüzgar vesaireden dolayı kapanan iş yerleri oldu. Abi şu ara sokaklara arabayla girmeyelim artık ya. Burada böyle çok güzel bir ara sokak buldum. Bahçeli mahçeli, güzel, sessiz, sakin bir ev. Bilmiyorum ya, bu tarz görüntüler bana böyle ara mahallelere girdiğimiz zaman zaten hep aklıma geliyor ama çok huzur veriyor arkadaşlar. Japonya'nın bu sessizliği, sakinliği, hani o kalabalığın, yorgunluğun, ne bileyim insan stresinin dışında bir de böyle ara mahallelerdeki bu huzur, güven hissiyatı, eski yeni sentezi vesaire derken çok garip duygulara bürünebiliyorsunuz. Bir de kameranın görüntü açısına tam olarak alışamadım arkadaşlar. O yüzden eğer fark ettiğiniz, değiştirmemi istediğiniz ya da şöyle yapsan aslında daha iyi olur dediğiniz bir çekim sistemi, yöntemi vesaire varsa söylemekten çekinmeyin lütfen. Tam olarak alışamadım çünkü ben de. Yine bir tren istasyonuna geldik. Kalabalığa, merkeze çıktık ama bir an önce buradan uzaklaşmak istiyorum ya. Oha, adam takım elbiseyle bisiklete biniyordu lan. Şu an bir Tayland işletmesine denk geldik. Bangkok yemekleri, ürünleri vesaire diyor. Ara sokaklarda gerçekten neyle karşılaşabileceğinizi bilmediğiniz için çok güzel bir macera olabiliyor benim açımdan arkadaşlar. Kamera nasıl ya? Vallahi sen iyi oldun ya. Kullanımı kolay. Ben de iyi miyim? İyiyim galiba. <laughs> Vatandaşlık muhabbetleri falan da tekrar düşünmeye başladım. Beni en çok vatandaşlık konulardan soğutan şey ne biliyor musunuz? Ders çalışmak falan filan değil abi. Zaten benim şu an vatandaş olmamdaki en büyük engel kanji öğrenmem. Git ilkokul 3. sınıfa kadar olan bütün kanjileri ezberle, okuyup yazabilir hale gel diyorlar. O da aşağı yukarı 450 taneye falan tekabül ediyor. Çok fazla bir sayı olduğunu söyleyemem açıkçası. Yani uğraşsan öğrenirsin. Çok da zor bir şey değil ama vatandaşlığı almaya hak kazandığın zaman senin bütün resmi yerlerde, atıyorum belediye olsun, hastane olsun, banka olsun, daha önce kayıt olmuş olduğun bütün böyle ismin, soy ismi ya da senin o, ne bileyim artık vatandaşlık numaran mı oluyor? Onun değişmesi beni çok yoruyor. Ve o hazırlıkları falan düşündüğüm zaman benim kafam patlayacak gibi oluyor ki çoğu durumda zaten genelde hep ben SK ediyorum. SK nasıl ederiz, nasıl yaparız, sen bu konuyla ilgili olarak hazırlık yapar mısın, benim için uğraşır mısın vesaire diye. Ona da çok fazla böyle sıkıntı, sorun yaratmak istemiyorum. Bir yandan sorumluluk yükleyip de zaten kendi hayatıyla oldukça meşgul. Gel dayı aynen daracık yolda gel götüme gir bisikletle sok. Direkt bisikleti dik koy, ben üstüne oturayım bisikletin. <laughs> Olur mu? Öperim. Bu arada bugün herhangi bir konu yok arkadaşlar. Hem kamerayı test ediyoruz hem de böyle daracık Tokyo sokaklarında gezip dolaştığımız, güzel güzel vakit geçirdiğimiz içerikler oluyor. Hava artık çok sıcak değil. Hani yazın sonlarına geldik. Son demlerini yaşıyoruz diyebiliriz o konuda. Benim açımdan üzücü bir şey. Çünkü benim senenin en sevdiğim dönemlerinden birisi olan yaz bitti bitiyor, gitti gidiyor vallahi. Bundan sonra sonbahar var. Sonbahar benim senenin en Sevmediğim dönemi olabilir. Neden diyecek olursanız bol yağmurlu, bok yağmurlu oluyor. Mental olarak çok yoruyor abi. Kıştan daha fazla yoruyor. Orada güzel bir araba var da ne yapalım, gidelim mi? Hadi gidelim o zaman. Umarım buradan çıkış vardır ya. Biz böyle yürüyoruz ama bu yol nereye çıkıyor lan? Burada birisinin evi var. Vallahi bugün böyle ara sokaklarda gezip dolaşıyorken biri çıkıp ana, bacı, Allah, kitap, peygamber bana düz gidecek diye korkmuyor değilim hani. Yalnız bu evlerde yaşayan insanların şu gördüğünüz aşağıdaki tren hattını ya da trenin sesini her gün defalarca kez çekiyor olmaları ne kadar katlanabilir bilmiyorum arkadaşlar. Aa, istasyonun giriş kısmına geldik lan. Bizim ilk çıktığımız, çekim yaptığımız yer var ya, Mejiro istasyonu. Oraya geldik. Olmazsa buradan sonra yine sağdaki apartmanlara, ara sokakların oraya gidelim. Orada bir ağaçlık maaşlık var. Belki park mark bir şey görürüz. Sıcak ya. Bu arada şurada 2 dakika bekleyelim de belki tren biren geçer de güzel bir video, böyle footage alırız biz de kendimizce. İleride gördüğünüz kule ışıklı mışıklı. Yani Tokyo'nun çoğu yerinden görünüyor ve ona benzer kuleler de var bu arada. Bir de dedim yani geçtiğimiz hafta Murat'la bir video çektik Japonya'yla ve onun Japonya sevdası, benim sevmediğim şeylerle ilgili vesaire diye. O videoda da konuşmuştuk ama benim mesela Japonya ile ilgili bilmediğim, öğrenmediğim ya da hiç duymadığım bir şey olduğu zaman insanlar şaşırabiliyorlar. Niye bu kadar şaşırdıklarını da bilmiyorum bu arada. Hani mesela Türkiye'de yaşayan bir Türk için ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için Türkiye ile ilgili her şeyi biliyor musun deseler, yok hayır bilmiyorlar. Bilmeseler bile sallıyorlar, yalan atıyorlar ama bizim Türklerde pek bilmiyorum muhabbeti olmadığı için arkadaşlar hep işte kıvırma, mıvırma, yalanlar, dolanlar, kulaktan duyduğu bilgilerle falan geçiştiriyor. Ben Japonya ile ilgili herhangi bir şey sorulduğu ve bunu net olarak cevaplayamadığım zaman insanlar şaşırabiliyor. Mesela Murat'ta da olmuştu o. Nasıl oluyor abi işte Japonya'da yaşıyorsun ya 8 senedir buradasın nasıl bilmiyorsun böyle bir şey falan diye. Bu tarz şeyler olabiliyor arkadaşlar. Her şeyi bilmek zorunda değilim. Ben de insanım zaten. Araştırdığım halde unuttuğum, bilmediğim ya da ne bileyim hiç araştırmayı istemediğim konular vesaire de olabiliyor. Her şeyi öğrenip de kafamın içerisinde böyle boş ya da dolu bir sürü bilgi de tutmak istemiyorum. Sonra onu hatırlaması vesairesi var. Zaten ben günlük hayatımla ilgili olarak kafamı çok fazla kullandığım için gereksiz ekstra şeylere böyle enerji harcamak istemiyorum açıkçası. İsterseniz yolculuğa devam edelim. Çok da sabit çekim yapınca çünkü keyifli olmuyor arkadaşlar. Otantik bir mekana denk geldik ama necikçi acaba burası ya? Çok Amerikan vari görünüyor bu işletme ama bilemedim. Bu içinde bulunduğumuz Mejiro bölgesi kaç yıllık lan acaba? Aslında bu tarz böyle bilgileri araştırıp da gittiğimiz, gördüğümüz, içinde bulunduğumuz bölgelerle ilgili bilgi vermek de güzel olabilir. Evet, ben bunu bir kenara yazayım abi. Çünkü sohbet muhabbet güzel. Her türlü konuşuyoruz zaten. Herhangi konuşacak bir konu buluyoruz. O konuda hiçbir sıkıntımız olmuyor da. Dediğim gibi en azından gittiğimiz bölgeyle ilgili böyle küçük detaylı olmasa bile insanların basit basit bilgilere ulaşabileceği birkaç cümleyle bile olsa anlatabileceğimiz içerikler güzel olabilir. Ki ben gideceğim, ineceğim istasyonları tamamen rastgele seçiyorum ama mesela bugünden itibaren Tokyo'daki Yamanote istasyonlarında tek tek inip içerik yaptığımız farklı bir içerik de hazırlamayı düşünüyorum. Bir araya yola girdik ama bu ara yolun Gideri geliri var mı ya? O yüzden mesela bugüne kadar çektiğimiz bütün içeriklerde ben tamamen rastgele bir istasyonda inip indiğimiz yeri, bölgeyi sağ solu çekip sizlere gördüğüm kadarını anlatmaya, yorumlamaya çalışıyordum ama azıcık araştırma yaparsak çok daha iyi olabilir gibi. Önümüze bir market falan çıkarsa böyle atıştırmalık bir sandviç mandviçle bir meyve suyu ya da kola mola bir şey alayım da içeyim abi, hüpleteyim ben ya. Azıcık karnım acıktı. Bugün 12 gibi falan çıktım çünkü evden. En sonunda sabah 8'de miydi 9'da mıydı ne yemiştim? Soğuk kahveyle böyle küçük bir kurabiye gibi bir şey yemiştim. Karnım acıktı. Küçücük böyle mis gibi bir kafeye denk geldik. Yanında eski bir izakaya var. Mis gibi görünüyor. Şu an hazırlık yapıyoruz yazıyor orada. Tadaima Jumbichu yazıyor. Siyah öyle bir tabela var ya küçük. Yine burada boş bir arazi var. <laughs> Burada bir apartman gibi, işletme gibi olan bir yer var. İçeride böyle havai ceketleri, gömlekleri vesaire tarzda şeyler satılıyor ama bu işletmeler çok büyük ihtimalle kazanç amacıyla açılmış işletmeler değil arkadaşlar. Genelde zaten ikinci katlarında yaşayan insanlar falan oluyor ama çok büyük ihtimalle parayla ilgili herhangi bir derdi sıkıntısı olmayan ama vakitleri de boşa geçsin istemeyen insanların böyle güzel güzel boş vakitlerini değerlendirmek için hem böyle mahallelerinde, sokaklarında bulunan insanlarla tanışma fırsatı yaratabilecekleri güzel bir şey olabilir. Ne yazmışlar ya? Oğlum orada bir yazı yazıyor da okuyamadım, çeviremedim şimdi. Japonca bilenler yeşillendirsin abi. Kardeş Japonya'da yaşıyorsun, Japonca bilmiyorum. Püh Allah belanı. <laughs> Aynen. Mis gibi sessiz sakin ara sokaklar derken hemen yandan geçen bir bisiklet. Bahçeli mahçeli mis gibi güzel evlere denk geldik. Bu ne abi ya? Adam hayalimdeki evde yaşıyor. Kadın ya da bilmiyorum. Böyle bir evim olsun isterdim ya babuş. Şu anki evimi satıp böyle illa bahçeli vesaire çok büyük olmasına gerek de yok agacım. Az önce gördüğümüz şuradaki evler gibi bir tane evim olmasını isterdim. Gerçi Tokyo'dan taşınırsak büyük ihtimalle o tarz bir ev almayı, sahip olmayı düşünüyoruz biz de ama umarım hayallerimizdeki gibi güzel, sessiz, sakin, orta halli bir şehirde tam da istediğimiz gibi bir hayata sahip oluruz. Sizler için de aynısı geçerli bu arkadaşlar. Vallahi market arıyorum ama market falan bulamadım, bulamayacağım gibi. Çünkü ara sokaklarda genelde o tarz marketlere denk gelmezsiniz. Ana yola falan çıkmamız lazım. Ana yol eşittir ana yol yok, o farklıydı. O başka videonun konusu arkadaşlar. Kusura bakmayın, karıştırdım biraz. <laughs> Bu arada dışarıdan bakıldığı zaman çok büyük ihtimalle deli gibi görünüyorum. Ama bu tarz şeyleri pek kafaya takmadığım için benim açımdan sıkıntı olmuyor. Oğlum bildiğin tarla, burayı bir kesseydiniz, biçseydiniz, temizleseydiniz. Bu ne abi ya? Bir de son zamanlarda, daha doğrusu şu 6 aydır falan kendime belirlediğim hayatla ilgili bir mottom var. Gerek YouTube, gerek canlı yayınlar, gerekse kendi hayatımla ilgili olsun. Kabul etmeyi öğren. Kendi kendime belirlediğim bir prensip oldu arkadaşlar. Videolar ne bileyim çok izlenmiyor mu? Kanala takipçi gelmiyor mu? Artık YouTube eskisi kadar keyif vermiyor mu? Ya da Twitch yayınları eskiden olduğu kadar aktif, eğlenceli ya da çok fazla izleyiciye ev sahipliği yapmıyor mu? Kabul et, öyle olması gerekiyor demek ki. Bu tarz şeyleri, gerçekleri kendi içimde kabul etmeyi öğrendim artık. Çünkü şundan 6 ay, bir sene öncesine kadar falan hep kendime şey diyordum. Ya neden? Neyi yanlış yapıyorum da olmuyor? Neden? Sorun bende mi? İnsanlarda mı? Hazırladığımız içeriklerde mi falan diye çok fazla düşünüp böyle kafa yordum bu tarz şeylere ama artık düşünmemeye, bu tarz şeyler üzerine kafa yormamaya başladım. Çünkü düşündükçe kendini yoruyorsun. Düşün düşün boktur işin diye bir bizde atasözü, deyim de var biliyorsunuz. O yüzden bazı şeylere kafa yorup onun üzerine düşünüp de kendi kendini üzmektense ya da ne bileyim derde sıkıntıya girmektense Kabul edip onun öyle olması gerektiğini ya da belli bir dönem için belki de öyle olması gerekiyor diye düşünmek en mantıklısı diye ben kendi kendime böyle kabullendim artık. Mental olarak çok rahatlattı beni açıkçası. Şuradan bir çekim yapacağım abi. Bir saniye. Önümüzde güzel bir alt geçit var. Oranın çekimini yapacağım. Üstten tren geçiyor. Alt geçit var. İleride bir güvenlik abimiz var. Arabalar burada. Sağda böyle gününü gün eden güzel bir Japon ailesi var. Mis gibi bir hava. Yağmur yok, çamur yok. Güneşli, sessiz, sakin, mülteci problemi yok. <laughs> Oldukça güzel, eğlenceli geçen bir gün ya. Bence hayat bu olmalı, böyle olmalı. Mutlu, huzurlu ve çok fazla şeyi kafaya takmadan yaşayıp gittiğiniz eğlenceli bir sekans, simülasyon diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bazı şeyleri kabul ettiğiniz zaman gerçekten onun üzerine düşünmeniz de gerekmiyor. Atıyorum bir YouTube videosu yükledin. Çok izleneceğini mi düşündün? 50 bin, 100 bin, 500 bin izlenir bu video mu dedin? 10 bin mi izlendi? Olsun. Öyle olması gerekiyormuş demek ki. O yüzden bazı şeylerin üzerine kafa yormaktansa kabul etmeyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada ileride önümüzde bir market var. Oraya gireceğim şimdi. Ekmek mekmek bir şeyler alalım da atıştıralım, bir de içecek. İçeride çekim yapabilir miyiz bilmiyorum ama en azından girelim. Ve bir de bunları satın aldığımızda yiyeceğimiz yer bulmak lazım. Neyse onu daha sonra düşünürüz. Let's go. Ekmeklerimiz. Burada abur cuburlarımız var. Ekmek lazım abi bize. Acaba ne tarafta? Ekmek rafını bulduk. Ekmeklerimiz burada. Tatlı bir şey olsun istemiyorum. Tuzlu bir şeyler yiyesim var ama hangisinden alsak acaba? Burada bir tane mantarlı bir ekmek buldum. Bunu alacağım arkadaşlar. Bir de içecek almaya gidelim. İçecek ne alsak bilmiyorum ama bu arada. Henüz karar vermedim. Alkol yok tabii ki. Ekmekle alkol mü yenir abi? Soğuk meyveli bir şey olabilir ama soğuk çaylarımız kim bilir nerede? Ya bir tane limonlu çay alalım şuradan şöyle. Hop, let's go. Kamera biraz aşağıdan çekiyor ama yapacak bir şey yok. Ama tüh ya, pipet almayı unutmuşuz.
Mantar, mayonez ve peynir diyor. Bir de Lipton limonlu soğuk çayımızı aldık. Ne kadar tutmuş? 332 yene denk gelmiş arkadaşlar. Aşağı yukarı 2 dolar falan bir şeye tekabül ediyor. Zaten karın doyurmak değil tadımlık. Yerde çok fazla sigara izmariti var bu arada. Muhtemelen parka bahçeye gelen agalar dayılar, sorumsuz oçlar içip içip atmışlar buraya. Bu arada videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşlar için bu tarz içerikler nasıl sizce? Yani herhangi bir konu olmadan tamamen gittiğimiz yerle ilgili olarak hazırladığımız, gezdiğimiz, dolaştığımız, ne bileyim hayattan, o hafta, o gün, o ay olanlardan bahsettiğimiz böyle. Konunun illa Japonya olmasına gerek de yok çünkü. Anlattığımız, içerik hazırladığımız videolar nasıl sizce? Çöp kutusu yok. O yüzden çöpümüzü yanımızda götüreceğiz. Benim açımdan bu tarz içerikleri yapması çok rahat, huzur verici ve güzel. Çünkü kendini bir içerik hazırlamak için kasmıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bu videoyu izleyen sen, erkek, kadın, cinsiyetin, yaşının ne olduğu ya da düşünce tarzının ne olduğu benim için çok önemli değil. Sen benim yanımdaymışsın gibi hissedebiliyorsan, güzel güzel sohbeti, muhabbeti seni sarıyorsa, Japonya sokaklarını izlerken yandan sana böyle sürekli bir şeyler anlatan birisi varmış gibi hissedebiliyorsan ve yalnız hissetmiyorsan benim hazırlamak istediğim içerik demek ki yerine ya da izlemek isteyen kişiye ulaşıyordur diye düşünüyorum. O yüzden bence hayatla ilgili olarak da beklentilerimiz para vesaire değil de sağlıklı olduğunu düşünecek olursan huzur ve mutluluğu aramak diye ben kendimce yorumluyorum arkadaşlar. Hatta az önceki poşetleri şunun içine koyalım. Ve yakında bir tane market görürsek oranın çöp kutusuna sallarız. Bir parka geldik şimdi. Etrafta 3-4 kişi daha var abi. Ne yasalarıydı lan bu? Bir şey olduğu zaman başına gelebilecek en kötü şey gelir ya da en olmaz şey gelir diye. Adam ileride üstünü değiştiriyor mesela şu an. Herifin altında şort var, pantolon giyiyor. Karıncasını <laughs> Biz yavaştan parktan uzaklaşalım abi. Çöpümüzü de aldık. İstasyona doğru giderken güzel sohbetimizle, muhabbetimizle yine videoyu kapatalım. O halde videoyu çok uzatmadan bu haftanın da sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer yeni içeriklerle, yeni kameralarla, yeni videolarla ilgili önerileriniz, eleştirileriniz, herhangi bir yorumunuz varsa aşağıda belirtmekten çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğeni göndermeyi, etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. O halde benden bu haftalık bu kadarlık olsun diyelim. Huzuru ve mutluluğu aradığımız yepyeni güzel videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.